Yemin ederim her gün şu saklambaç videolarını izliyorum. Yemin ederim.
Son saklambaç videosunun kazananı kim lan o zaman?
Onu izlemedim abi.
Hemen lobisine girelim.
Açın kapıyı.
Şimdi videodayız.
Abi.
Şimdi videodayız. Ya dinleyin. Bakın videodayız. Biz lan hadi git bakalım.
Abi burada güvenli bir kimse yok şimdi, anladın mı?
Biz duygusalız. Biz üzülüyoruz.
Aha. Ne oldu lan?
Çok zorluk çektik.
Buradan seslenebilir miyim? Bizi arkadaşlıktan çıkartan adamlara.
Seslenebilirsin evet.
Dayı ki ne oldu lan? Ne oldu?
Ne oldu oğlum?
Ne oldu lan?
Şimdi izleyicilerimizin lobilerine girerek onlara mağazalarından istedikleri skin alacağız veya VP ödülleri vereceğiz. Vatan Game'de şu an 5000 lira gibi bir bütçemiz var. Bunun belirli bir kısmını burada harcayacağız. Ekiple de toplandık. Onlar da tepkilerini verecekler. Hoş geldiniz sizler de. Selamünaleyküm.
Merhaba merhaba.
Onlar arkadan avlarlar.
Aynen. Şimdi ilk önce direkt ben buradan sayfayı yeniliyorum. Bu arada premade.gg arkadaşlar oyuncu bulma sitesi. Bunu da linkini açıklamaya bırakıyorum. Burada lobi kodunuzu paylaşarak siz de oyuncu bulabiliyorsunuz abi. Ve ben de aynı şekilde buradan bir daha refresh atıyorum. Ve direktmen RN Vagif diye biri varmış abi. Onun lobisine hızlıdan bir girelim. Bizim ekibe bak bak bekliyorlar. Şimdi hemen şuradan girdim lobiye. Oo bir dakika selam. Arkadaşlar selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Ne yapıyorsunuz?
Şükür.
İyidir.
Abi senden ne haber?
İyi Allah'a şükür. Konuşmuyorlar ya. Bu arada şu an rankımız elmas çünkü daha bu sezon maç oynamadım. Yücelik bitirmiştim, elmas başlattım. Daha kasmadık, hiç maça girmedik. O yüzden arkadaşlar elmastayız. Bunu koy millet sonra beni çok yargılayacak niye elmassın diye. Sayfayı bir daha yeniliyorum arkadaşlar. Bakalım kim var. En son Ruday diye biri varmış abi aratan. Hemen lobisine girelim.
Açın kapıyı.
Ay, fark etmez. Direkt şuradan Porsche diye biri varmış. Girelim onun lobisine. Tamam. Selamlar.
Gitmedi.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam
Aleykümselam hocam.
Arkadaşlar nasılsınız? Nasıl gidiyor?
İyiyiz hocam.
Beyler şöyle bir teklifim var, tamam mı?
İyi gidiyor.
Şimdi videodayız. Okey, bir YouTube'da bir kanalımız var, oraya video çekiyoruz.
Evet hocam biliyoruz.
Biliyor musunuz? Çok daha iyi. Okey.
Biliyoruz hocam.
Belirli bir sorular soracağım size. Doğru cevap verene de belirli ödüller vereceğiz. Okey misiniz?
Okey. Hocam yapıştır gelsin.
Okey.
Yapıştır gelsin. Tamamdır o zaman. Abim ilk soruyu soruyorum. Sadece arkadaşlar 5 saniyeniz var cevap vermek için. Tamam mı?
Tamam.
Sage'in belinde kaç top var? 1. Süre başladı.
4 mü?
5 5.
5 5 5.
5 abi.
5'tir.
Hayır, hiçbiriniz cevap veremediniz. Maalesef arkadaşlar elendiniz hepiniz. Teşekkür ederim. Bir dahaki lobiye geçiyoruz.
Neydi? Abi cevap neydi?
6. Öyle sallıyorsunuz vallahi.
Ah
Herkes salladı.
Sağlık olsun abi.
Bir şey. Allah ki diyelim arkadaşlar. Ben diğer lobiye kaçıyorum. Teşekkürler.
Haydi Allah'a emanet abi.
Haydi git demek istedik gibi geldi ama biraz. Şimdi ekranı yeniledim abi. Şurada çikolata diye biri çıktı en son. Hemen girelim çikolata. Aha. Okey, lobiye bak. Her renkten adam var yemin ediyorum. Dur dur. Selamünaleyküm.
Gerçek mi lan bu?
Ya yürü
Gerçek gerçek. Hoş. Ne yapıyorsunuz?
Abi şaka mı bu?
Değil abi ya, yürü ya.
Vallahi şaka değil. Bir şey söyleyeceğim. Videodayız şimdi.
Söyle abi.
Size bir soru soracağım.
Yemin et.
Vallahi bak. Size soru soracağım. Doğru cevap verene direktmen web ödülü vereceğiz.
Tamam.
Hazır mısınız?
Ya Abi kandırma ya.
Vallahi diyorum ya.
Abi dükkana Arceus kelebek gelmiş.
Abi.
Tamam abi işte.
Vallahi diyorum ya.
Tamam abi.
Hatta, hatta VP ödülü değil, direkt mağazadan istediğin skin alacağım.
Oğlum harbi
Hazır mısınız?
Oha, tamam abi.
Abi.
Tamam abi gelsin.
Okey, Tamam veriyorum soruyu o zaman abi.
Tamam.
Evet.
Ama sadece 5 saniyeniz var cevap verebilmek için.
Oo tamam abi.
Ben şeyi sorayım mı arkadaşlar sizce? En son videomun konusunu sorayım mı? Mazi diyor ki saklambaç dediler, %50 şansları var zaten diyor. Mazi şey yapıyor değil mi? Durmadan Primate'le maç aratıyor şimdi.
Diyor Grant'ta geziyorum.
Şunu anlatayım. 3130 Valorant puan ödülünü direkt şu anda kazanabilirsiniz arkadaşlar. Yapacağınız tek şey, açıklamaya bıraktığım video linkine tıklayın. Orada her şeyi detaylıca anlatıyorum ama kısaca anlatmam gerekirse şöyle. Açıklamanın en üstteki videoda benim referans linki bulunuyor. Oradan gidip onu alıyorsunuz ve Grand RP benim referans linkimden kayıt olup oyunu indiriyorsunuz. İndirip gelir gelmez direkt 130 VP'yi teslim alıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında 10 level olduğunda ilaveten 1000 VP ve 20 level olduğunuzda da ilaveten 2000 VP alıyorsunuz arkadaşlar. Ve bu ödüllerin hepsi kesinlikle teslim ediliyor. Bunu alan binlerce oyuncu var bizden. Bunu ailenin aktifliğini korumak için yapıyoruz. Ayrıyetten bizimle birlikte canlı yayınlarda, videolarda oynuyorsunuz. Eğleniyorsunuz ki oyunun kendisi çok eğlenceli. Sürekli çatışmalara gidiyoruz. Bizim gibi diğer ailelere savaş açıyoruz. Onlarla çatışıyoruz. Ayrıca oyun içerisinde karakterimizi kasıp zengin oluyoruz ve bir sürü eğlencesi var ki keşfedebileceğiniz. Mutlaka açıklama üstteki linke tıklayın, gelin. Birlikte oynayalım. Hepinizi Grand RP'ye bekliyorum. Dediğim gibi hem oyun oynayacaksınız, hem Valorant puanı, hem oyun içi para ödülleri kazanacaksınız. Çok güzel teklif olduğunu düşünüyorum. Hepinizi Grand RP'ye mutlaka bekliyorum. Şimdi Discord'a girebiliyor musunuz?
Evet abi. Abi seni görüyorum ya, odadasın.
Thanos'u YouTube'dan beni takip ediyor musun diye soralım.
Olur olur.
Okey. Şimdi arkadaşlar Thanos Discord kullanabildiği için şu an Thanos'u Discord'da odaya çekiyorum. Ona ayrı bir soru. Diğer arkadaşlara da ayrı bir soru soracağım.
Tamam abi.
Şimdi Thanos'u Discord'da çektik. Thanos hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Abicim YouTube'da beni takip ediyorsan direkt mağazadan istediğin skin alıyorum.
Tamam. Direkt.
Aç ekran. Evet.
Tamam Ediyorum abi.
Ediyor musun? Aç göster. Aç göster.
Abi.
İnanmıyorum inanmıyorum.
Aç göster abi.
Abi.
Abi adam ediyormuş. Adam ediyormuş.
Ediyor.
Abi hesabı da ediyorum abi.
O adam,
X'i de ediyor.
X'i de ediyor.
Oğlum, adam harbiden FX'i de takip ediyormuş. Bu adam hak etti.
Epha V2 ediyor mu?
Abi onu etmiyorum herhalde ya.
Epha V2 de ediyordur bu arada ya. Ona gerek yok ya. FX ile FA'yı takip etmesi gayet yeterli.
Allah Abi.
Oğlum adamsın sen.
Adam Discord'a geçti herhalde.
Adam Aç mağazanı aç.
Adam.
Mağazanı aç.
Abi Valorant'a girmem lazım bir de.
Gir bakayım. Niye çıktın ki oğlum Valorant'tan?
Yanlışlıkla çıktım abi.
Beyler, bir saniye arkadaşlar, hemen geliyoruz.
Heyecandan heyecandan.
Yayın açık kalsın değil mi burayı? Mağazana bakacağız.
Aynen mağazana.
Bir hesabı şey yapayım abi, geri.
Çalmayacağız oğlum şifreni.
Yok abi, size güveniyorum.
Bana güvenmiyor bana.
Açtı ekran abi. Göster bakalım ne var mağazanda. Ne varmış? Özel hareket Phantom var. Ghost var.
Abi bunları mı yoksa setten bir şey alabiliyor muyum?
Setten de alabilirsin, fark etmez. Kafana göre.
Abi ben buradan istiyorum.
Ne istiyorsun?
Bunu abi.
Ya senin ben...
Ya.
Hayır ya. Oğlum gitti en pahalısını istedi ya.
Abi hadi Ne olur abi bu ya.
Tamam. Abi çok pahalı. Tamam, sıkıntı yok. Helal hoşun olsun kardeşim benim. Sen ki takip ediyorsun beni. Hemen gönderiyorum. Hemen giriyoruz abi Vatan Game'e. Buradan abi 5 kaç paraydı o?
5300 abi.
5350.
5350. Direkt ben 5350 VP'yi sana gönderiyorum. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Vatan Game'de şu anda VP'ler Türkiye'nin en ucuz fiyatlarıyla satılıyor. 5350 VP 1082 liraya alıyorsunuz. 12.73 lirayı ise geri veriyor. Üstüne bir de açıklamadık benim referans linkimle gidip kayıt olduğunuzda bu siteye ek bonus indirimler daha alıyorsunuz. Onu da söylemiş olayım. Hemen buradan abi biz de alalım bir 350 VP lan 1082 lira oldu. Tek adamda. Hemen abi aldık VP'yi.
Abi çok heyecanlıyım.
Abi gönderdim. Evet açık açık gönder. Evet abi yapıştır. Patlat. Hayırlı uğurlu olsun. Al bakalım katanayı.
Abi, Çok, çok teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim.
Aldım abi, çok teşekkür ederim.
Güzel.
Hayırlı uğurlu
Hadi bakalım.
Haydi. Haydi sana iyi günler. İyi oyunlar diliyoruz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz abi. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Seni attım yukarı. Şimdi arkadaşlar geldik size. Arkadaş RGX Katana kazandı bu arada. RGX çok özür dilerim.
RGX Katana mı kazandı?
Şu X.2 şey var ya.
Evet abi, evet abi.
Oradaki katanayı aldık ona. Şimdi sizin için de bir soru soracağım. Sizin Discord'unuz olsa daha iyi ödüller kazanabilirdiniz maalesef ama şimdi o yüzden sıkıntı yok. Bu şekilde soruyorum. Soruya ilk cevap veren 5 saniye içerisinde direkt ödül alacak. Çok da zor soru sormayacağım. Tamam mı?
Tamam abi.
Valorant'ın çıkış tarihi.
2019.
2020. 2020 abi.
2021.
Hangi ay? Hangi ay?
Haziran.
Hangi gün?
Eylül.
Hangi gün?
6 Haziran mıydı? 21 Haziran mıydı?
Hayır. Süre geçti ama sıkıntı yok. Söyle bakayım. Google'lıyorsunuz ama şimdi siz.
Abi 2 Haziran mıydı?
Ha, Google'ladın sen. Google'ladın sen.
Google'ladım ya.
Ne? Abi vallahi Google'lamadım abi.
Kim diyor bunu?
Abi Allah çarpsın.
Gold. Gold.
Ben dedim abi.
İlk Haziran diyene ver ya.
Psycho mu? Tamam, ilk Haziran hanginiz demişti? Psycho demişti değil mi? Tamam abi, gönderiyorum sana. Arkadaşa da bir Battle Pass gönderdik. Hemen arkadaşlar buradan 1000 VP satın alıyorum. Arkadaşlar VP aldık, hemen gönderiyorum. Gold oyuncu seni ekliyorum. Kabul et.
Kabul ettim abi.
Mesaj kısmına gönderiyorum. Kendi elinle yazıp kopyalayıp yapıştırırsın. Tamam.
Tamam abi.
Gönderdim. Hadi hayırlı olsun. Ama şimdi kullan, videoda gözükecek çünkü millet hızlamasın. Ya da kullan, söyle bana.
Tamam abi, hemen kullanıyorum bir saniye. Geldi abi. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Görüşürüz arkadaşlar. Diğerleri kusura bakmasın, yapacak bir şey yok.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz abi.
Eyvallah.
Aboneyim abi.
Aboneyim abi diyordu.
Devam ediyoruz. Hemen sayfaya bir refresh atıyorum arkadaşlar. Bakalım aratanlar kim? Burada mesela Primix var abi. Hemen giriyorum lobisine. Selamlar, selamlar.
Selam.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Lan.
Oyun maç.
Lan!
Lan.
Ne?
Lan. Ya yürü git ya.
Vallahi buradayız ya. Selamlar.
Yok sattı sattı.
Arkadaşlar şimdi videodayız.
Abi.
Şimdi videodayız.
Ya sattı oğlum.
Ya dinleyin. Bakın videodayız. Biz lan videodayız. Soru soracağım. Doğru cevap verene VP ödülü gönderiyorum. Okey miyiz?
Tamam.
Tamam. Bir dakika, nasıl sattı olmayacağını bileceğim. Ha?
Arkadaşlar Discord'uma gelin. Bekleme odasına girin, çekeceğim sizi. Kimler gelebiliyor?
Tamam abi.
Hepiniz mi?
Abi ben sunucudan ban yedim. İsmimi versem sana kaldırır mısın?
Hayır, ban yediysen kaldıramam maalesef.
Dur abi.
Yoichi neden ban yedin sunucumuzdan?
Abi sen reklamdan ban yedim.
Discord ismini söyle, açalım bana. D Roni 7.
Abi Combat 3'nin videosuna çıkmadım. Senin videona çıkıyorum.
Reklam yapıyor.
Abi ben de çok heyecanlandım.
Yine reklam yapıyor.
Ronnie'nin yasağını geri alıyorum. Aldım.
Dolandırıcı yazılmış ama.
Lan seni dolandırıcıdan mı anlamışlar Yoichi? Oğlum kimi dolandırdın?
Abi bir şey yapmadım. Vallahi bir şey yapmadım. Alakam yok dolandırıcılıkla.
Oğlum çok güzel sohbet dönüyor ama ya.
Abi ben vallahi AFK odasındayım. Beni alamıyorlar. <laughs> Allah Kur'an'ı Kerim çarpsın, elim ayağım titriyor.
Benim
Çocuğu 5 yerden duydum.
Zor deyim.
Ama iyiyim değil abi. CS ismi.
Eğimin iyi mi? Gel 1v1 gel ama.
Gel abi.
Ben gelemiyorum.
Abi VS gelsene.
Oğlum dur dur, soru soracağız dur.
Abi ekip odasına gelemiyorum ben.
Yener falan
Tamam.
Rezil oluruz. Şimdi arkadaşlar bu lobiden de 5 kişinin hepsini Discord'da çektik. Bir ekran açabilir misiniz lütfen? Sana sorumu soruyorum. Valorant'ı açmıyorsun.
Sor abi.
Valorant'ı açmıyorsun. Bu ekranda kalıyorsun. Tamam, hiçbir şey aratmadan.
Bak bu ekrandayım abi.
Sorumu soruyorum. Tamam, hazır mısın?
Hazırım.
Biraz mikrofona yaklaş.
Hazırım.
Okey, soruyorum sana.
Sor abi.
Killjoy'un beresinin rengi ne? Sesin gitti.
Ya ya.
Yok bir düşün.
Abi sarı sarı. Sarı sarı.
Hayır. Hayır. Bir şans daha veriyorum.
Abi düşünmem lazım.
Evet. Killjoy'un beresi oğlum. Her gün Killjoy'a ateş ediyorsun. Nasıl hatırlamıyorsun beresinin rengini? Hadi oğlum.
Abi.
Abi heyecanlanma. Heyecanlanma bak.
Abi yemin ederim heyecanlanıyorum.
Sakin ol. <laughs> Sakin ol. Bak sana bolca bir süre verdim.
Abi. Yeşil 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 yeşil.
Abi.
Aynen öyle.
Normalde
Helal oğlum sana. Helal oğlum sana. Helal oğlum sana. Tamam o zaman sana hemen bir tane 1000 VP patlatıyorum.
Abi yemin ederim mağazama çok iyi skinler geldi. Çok. Bugün Allah seni göndermiş.
Ne? Aa ulan.
Yemin ederim.
Ne gelmiş göster bakayım. Ne gelmiş tamam.
Aa, gösteriyorum abi.
Tamam aç göster. Evet. Bunu mağazanda bu mu var?
Görünüyor.
Evet, Abi operatör skinim yok abi ya.
Hangisi istiyorsun? Operatörü mü istiyorsun? Tamam abicim o zaman hemen gönderiyorum sana.
Koleksiyonuna gir bir.
Ama koleksiyonda da alabilirsin.
Yani istediğim skinimi anlamadım abi.
Koleksiyondakileri alabilirsin. Tepede yeni gelen setler var ya.
Yok yok alamaz alamaz. Hayır hayır. Hayır. Dur, dur. Şerefsiz ya.
O ilki neydi? O ilki neydi?
Dur dur dur. Şimdi abi <laughs> operatör istiyorsun değil mi burada?
Oğlum fiyatı aynı değil mi?
Bunu alalım abi. Bunu alalım abi. Bunu alalım.
Hayır set alamayız maalesef.
Tamam.
Ha set değil oğlum, setin içinden.
Ha,
Tamam.
Ucuz olanlardan.
Tamam.
Hasan senin Düşman mısın oğlum bana?
Oğlum 1775 VP değil mi? Hayır 1775 VP değil mi o da?
Hayır. Hayır.
Değil.
Hasan senin
Değil.
Tamam abi. Sana kırmayayım, bir tane operatör istiyorum o kadar abi.
O zaman operatör için hemen sana VP gönderiyorum. Bu VP'yi ben eskiden almıştım. Mazi'de vardı. 1835 vardı Mazi. Onu göndersene bana. Şimdi sana 1835 VP hemen gönderiyorum babo.
Yayını durduruyorum.
Durdurmana gerek yok. Gözükmüyor zaten. Sadece Valo gözüküyor. Kopyala.
Boş ver abi. Hiç risk alamam. Vallahi hiç risk alamam.
<laughs> Tamam hadi.
Tam kullandım. Şimdi ekranı açıyorum.
Tamam. Tamam al abi o zaman.
Alıyorum abi.
Al patlat, hayırlı olsun. Güle güle kullan.
Abi çok teşekkür ederim. Çok
Güle güle kullan kardeşim.
Ben teşekkür ederim. Şimdi diğerine geçiyoruz. Diğerine geçiyoruz. Bir dakika. Şimdi Roni. Alo.
Efendim abi.
Rooney. Rooney adam akıllı yap Ömer.
İnşallah.
Roni'cim hazır mısın?
Biz arkadaşız abi.
Çektim.
Zor teimle.
Zor teimle arkadaş.
Hazırım abi.
Ekran aç, ekran aç. Ekranın gelmiyor nedense. Valorant'a gir.
Ekranım geldi Ha, Valo'da değilim de o yüzden.
Tamam, Genel ekran ver ama, genel ekran ver bize.
Ekran bir ver.
Vereyim.
Biz Minecraft oynuyorduk. Arkadaşımızın evini patlattık.
Abi.
Yapmayın.
Nasıl bir anı ya?
Sonra Valo geçelim dedim.
Arkadaşlıktan çıkardılar.
O zaman sana bir soru. Runi, o zaman Runi, o zaman sana bir soru
Bir dakika.
Evet,
soruyorum. Şu an çıkardığım bu ses kimin sesi?
Ra, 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 ra.
Yok dur, şaka yapıyorum, bu soru. <laughs> Minecraft köylüsü sesi çıkarıyorum ya.
Böyle Çok zor. Çok zor.
Oğlum Minecraft köylüsüydü işte. Neyse boşver. Başka bir soru soralım. Dur, Valorant alakalı olsun.
No.
Ha, Runi hemen soruyorum. Birazcık zor olacak. Senin yaşın da büyük.
Evet abi.
Bence sen bilirsin ama diye düşünüyorum. Valorant'ta kaç duellocu var?
7.
Nereden bildin lan? Şerefsiz. Ne kadar hızlı.
Bildi vallahi.
Bildin mi?
Selamünaleyküm.
Abi bildin mi?
Anlamış olabilir.
Bildi.
Abi kaç VP vereceksin?
Bin, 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 bin. Daha fazlası değil, bin. Sadece bin.
Bin mi?
Evet, bin patlatıyorum sana o zaman.
Tamam,
Şimdi buradan seslenebilir miyim? Bizi arkadaşlıktan çıkartan adamlara.
Abi
Seslenebilirsin, evet.
Dayı ki ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu lan? O kendini bilir.
Evet.
Sövmeyin lan bize.
Oğlum diss geldi bu arada ha.
Niye sattın oğlum bizi?
Niye sattın oğlum? Bak işte bu başarılarımızı görecektin oğlum sen bizi satmasaydın.
İşte tabii ki de.
Oğlum sen ne garip bir adamsın ya. Runi gönderdim. Yükledin mi? Tamamdır canım benim. Güle güle kullan o zaman. Yüklediğine emin misin? Bak videoda gözükecek çünkü.
Evet abi.
Tamamdır, tamamdır.
Abi yemin ederim her gün şu saklambaç videolarını izliyorum. Yemin ederim.
Evet abi ben de istiyorum.
Son saklambaç videosunun kazananı kim lan o zaman?
Onu izlemedim abi.
Onu izlemedim.
Oho.
Oo.
Aa.
Şu an babo sen yurt dışında olduğu için seninle yapamıyoruz maalesef. Sana gitmiyor çünkü TL VP'si bunlar. Türkiye VP'si daha doğrusu. Rüga'yı çektim. Rüga ekran aç hemen. Son arkadaş. Monitörü göster bize. X-Drive koltuklu şey neresi ya, internet kafe?
Abi biraz deli de herkes şako main burada.
Bir şey diyeceğim. Bu arkadaşlar bir şey mi yapmak için bir şey mi istesek? Mesela gidip de bir Şako Main'e tokat mı at?
He.
Yaparım ama ondan sonra dayak yerim. Hiç sıkıntı yok yani.
<laughs> Hayır hayır, dayak falan yemene gerek yok. Ne yapabilirler? LoL'le alakalı bir şey biliyor musunuz?
LoL'le alakalı değil mi?
Abi ben Hiç
Bir şey diyeceğim. İnternet kafenin sahibine gidip onlar arkada rav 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 yapsın, geri dönsün.
Abi
Ya hayır. Şimdi şöyle, hayır.
Onlar arkada
Bir dakika, bir dakika. Aptallığı da tebliğ etmeyelim ya. Öyle bir şey gerek yok. Eğlenceli olsun sadece, yeter. Orada oturanlardan birisine gidip söylediğim soruyu soracaksın. Cevabını bilirse benden yine sen de 1000 VP kazanacaksın. En çok güvendiğin, böyle Valorant bilgisine en çok güvendiğin birisini biliyorsan git hemen yanına. Tanıdığın birisi olsun ama.
Abi ya şimdi o bilemezse direkt bana sorsan olmaz mı?
Yok.
Ya o bilemezse?
Seni de böyle yapalım işte. Bilir bilir, bence bilir. Hadi git bakalım.
Abi burada güvendiğim kimse yok şimdi, anladın mı?
Biz duygusalız, biz üzülüyoruz ve üzüntümüzü de belli edemiyoruz.
Ya orada rankı yüksek birisini falan bul işte.
Rankı yüksek birisi. Bir dakika abi. Yüksek birisi yok. Vallahi yok.
Vallahi çok basit bir soru soracağım ya. Aşırı basit.
Abi Allah çarpsın yok. Bak olsa gideyim. Burada immo radyantlar da var ama adamlar yok şu an.
Plat olsun, bir şey olsun. Soruyu soracağım. Çok basit soru ya.
Tamam abi bir dakika. 2 dakika bakıp geliyorum. Kamerayı kapatsam olur mu?
O yanından birisi benim immoyum dedi az önce.
Kapatma, kapatma.
Ya abi o benim kardeşim ya. Onun immo olduğu yok. Ha diye bir tane çocuk var. Veriyorum abi ona.
Onu çek, onu çek. Hayır, onu çek.
Epha sana soru soracak ya.
Efendim ne oldu?
Ya benimle ilgilenmiyor ya.
Sosyal anka stresi var.
Sosyal anka stresi var galiba, evet.
Evet abi sor bekliyorum.
Şimdi sana sorum aşırı derecede basit. Arkadaki çocuk geldi bak. İşte burada soralım ona.
Abi o kardeşim ya. O bir şey bildiği yok.
Tamam,
Abi sakallarını keseceğim mi abi?
Sana soruyorum hemen soruyu. Valorant'ta kaç rank var?
Valorant'ta
10 saniyem var. 10, 9, 8, Doğru cevap.
9. 9 tane.
Alkış.
Helal be bana be.
Helal oğlum sana be. Helal oğlum hemen bir
Ünlüyüm a**ayım.
<laughs> Şimdi VP'yi aldık. Rayuga gönderdim sana özelden. Ekran açıp kullanabilir misin lütfen? Kamera açıp.
Bir dakika abi. Sen bana özelden gönderdin. Güzel.
Tamam, senin onu yapman şu anda zor olacak. Ben gönderdim sana. Kullanırsın. Kendine iyi bak. Teşekkür ederiz geldiğin için.
Bekle abi bekle. Hemen yazayım bir dakika.
Tamam yaz abi o zaman.
Yazayım mı? İster misin?
Yaz yaz. Yaz ama ekranı Valorant'ı gösterirsin kullandığında.
Tamam abi.
Tamamdır. Güle güle kullan kankacığım. Kendine iyi bakıyorsun. Seviyorsunuz.
Abi bir dakika ya, sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Ya şunu alacağım da abi 1375 VP. Bir 250 falan gönderme şansın var mı?
Hay anasını satayım ya. Allah Allah.
Ne kadar yetmiyor?
Abi 1170 VP var, 1105 VP var. Şunu alacağım. Bu da 1375 VP.
Tamam, 475 daha atıyorum sana.
Evet öyle dedi. Abi çok sağ ol ya. Vallahi adamsın ya. Var ya elim ayağım titriyor abi ya.
Adamsın bu arada. Rayuga sana 475 daha gönderdim. Kullanırsın. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim o zaman arkadaşlar.
Ben de abi çok sağ ol abi. Görüşürüz abi.
Eyvallah.
Maziye bayağı iş çıktı, çok uzun.
İsteyerek mi bu noktaya getiriyoruz?
Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Bu sefer direktmen beşli kişiye soru soracağız hepsini birlikte. Bir dakika, nerede lan Primate? Oğlum çok eğlendim ya videoda. Efe var en son aratan. Hemen lobisine girelim. Adam Gold'la Jülik arası yazmış. Harbiden de öyleymiş lan. Selamlar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz?
İyidir abi sen.
Bilgece'den de pik mi?
Evet abi.
Arkadaşlar şimdi YouTube'dayız. Diğerlerinin mikrofonu var mı?
Evet abi.
Var var.
Rav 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 rav. <laughs> Var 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 var. Arkadaşlar şimdi YouTube'dayız. Size bir soru soracağım. Cevap verebilirseniz, yani kim cevap verirse benden direkt 1000 VP ödül alacak. Okey miyiz?
Okey.
YouTube'dan takip ediyor musunuz beni?
Evet.
Abone olup bildirimleri açtınız mı?
Tabii ki. Bildirimler açık değildir büyük ihtimal.
Tabii, işte. Tamam o zaman soruyu soruyorum, hazır mısınız? 5 saniye süreniz olacak cevap vermek için. Tamam mı?
Tamam.
Sage'in belinde kaç top var? Süreniz başladı. 5 4 3
3 3
3
4
2 1. Var mı cevap?
4
3 3.
Hayır. Hayır arkadaşlar, hiçbiri doğru değil.
Kimse bilemedi.
Kendinize iyi bakıyorsunuz, seviyorsunuz. Akşam videoyu izlersiniz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
En sonuncu Uvu'ya girelim bakalım. Tamam, girdim. Aha.
Epha geldi.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Beyler,
Aleykümselam. Aleykümselam.
Mikrofon var mı? Ne oluyor lan?
Heyecanlı.
Yok kanka.
Ha, siz biliyor muydunuz benim gelebilme ihtimalimi yoksa anlamadım.
Nasıl yani?
Ne oluyor oğlum?
Adam bizi trollüyor.
Gerçekten ama da.
Şimdi bir şey soracağım. Doğru cevap verebilirseniz benden ödül alacaksınız 1000 VP sadece. Tamam mı?
Hadi bakalım.
Okey miyiz?
Dalga geçiyorsun zannediyorlar bu arada.
Oğlum niye dalga geçiyorsunuz lan?
Hayır hayır, sen dalga geçiyorsun zannediyorlar.
Tamam.
Senin Efe olduğunu düşünmüyorlar galiba.
Hayır, saçma sapan Saçma sapan gülüyorlar ya.
Evet. <laughs> Konuş artık. Sonra gelebilir mi?
Çık çık buradan çık.
Yok ya arkadaşlar, bu çocuklar bir garip dalga geçiyorlar gibime geliyor. Çıktım lobiden. Gerek yok.
Harbiden
Direkt ben buraya geçiyorum. En son atan.
Yanında kardeşi olan birinin vardı ya.
Olabilir, evet olabilir. Bu ne lan? Ya, selamlar arkadaşlar.
Aleykümselam.
Ne oluyor lan? <laughs> Sansür girdi. Oğlum sansür atıyor adam direkt canlı canlı. Arkadaşlar selamlar. Şimdi videodayız. Bir soru soracağım. Doğru cevap verebilene direkt ödül vereceğiz. Okey miyiz?
Cevap verdi abi, cevap verdi. Devam edelim.
Hayır.
Adam cevabını sundu beyler.
Ne veriyorsun anlamadım.
Abicim 1000 VP ödül veriyoruz.
Tamam sor.
Tamam, soruyu soruyorum. Hazır mısınız? Diğerleri mikrofonu var mı?
Bende var.
Ya
Herkes.
Bende de var ondan, biliyor musun bak. Geliyor mu sesi? Size gelmiyor değil mi? Tamam. Soruyu soruyorum.
Sor.
Jet'in Valorant'a katılmadan önceki mesleği neydi?
Aşçı.
Oha! Oğlum o kadar hakim misin? Tamam sen Vallahi veriyorum, atıyorum.
Ver VP'mi.
Ekle beni. Ekledim, kabul et. Abi Oha ya, bu kadar basit.
Bildim.
Ne babaanne kaçıran mı?
Bu kadar basit olacağını düşünmüyordum lan.
Ben kasap derdim.
Hemen kasap mı? Ne alaka lan?
Ne bileyim, bıçak bıçak.
Var mı başka soru?
Ya aşçılar bıçak kullanamıyor mu?
Hayır, bir saniye, bir saniye, VP alıp gönderiyorum hemen.
O da kullanıyor ama benim aklıma kasap geldi abi.
Oğlum Epha isim tanıdık geliyor da çözemedim.
Bu arada inanmıyor bu YouTube'dan YouTube'a gir, Epha yaz.
Ha seni tanımıyor.
Sen tanımıyorsun ha, ayıp ettin ha valla.
Ya tanımıyorum değil. Gördüm ama tanımıyorum aynen bir yandan.
Oo abi.
Aha.
Aha. Ne oldu lan?
Çok zorluk çektik. Zorlanıyorum. Gerçekten zorlanıyorum. Birçok şey.
Tamam, gönderiyorum kankacığım özeline. Evet, yapıştırdık, gönderdik. Kullanabilirsin.
Oğlum harbi attın lan.
Vallahi attım, kullan.
Şimdi ben bunu nasıl şey yapacağım, kopyalayacağım ki?
Şey, enter'a bas. Orada elinle yaz direkt. Sonra seç hepsini, kopyala.
Kontrol C.
Kullandım oldu, teşekkürler.
Güle güle kullan, hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Bir Leo Merdinho, bir sansür verir misin lütfen? Bir mikrofon bassana. Pepe Oğlum niye öyle oluyordu lan?
Kral yok ya, düzelttim. Ya bilmiyorum, mikrofon en son bağırdım da bozuldu öyle bağırınca.
Sinyal veriyor.
<laughs> Tamam hadi görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar bence bu kadar gayet yeterli. Paramızı bitirmeden gayet de güzel bir video oldu. Eğlenceli de oldu. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Var mı söylemek istediğiniz bir şey arkadaşlar?
Yok.
Kendinize iyi bakın, seviyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.